Merhaba, bugün güneş sistemi ve tutulmalar ünitesinin soru çözümünü yapacağım. Öncelikle güneş sistemi sorularını çözeceğim. Çok fazla uzamasın diye. Daha sonra tutulmalarla ilgili de soru çözeceğim. Başlıyorum. Birinci sorum şöyle diyor. İç gezegenler ve dış gezegenleri vermiş, bazı eksiklikler var. Diyor ki iç ve dış gezegenler listelenmiştir. Boşlukları uygun gezegenlerle doldurunuz. Şimdi iç ve dış gezegenleri bilmemiz için öncelikle gezegenlerin sıralamasını bilmemiz lazım. Sıralamada ilk dört olanlar iç gezegenler, dörtten sonrakiler de dış gezegenlerdir. İlk sırada biliyoruz ki Güneş'e yakınlığına göre Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve son olarak da Neptün. Sistemimizde sekiz tane gezegen vardır ve bunlardan ilk dördü iç gezegenlerdir. Diğer dördü ise dış gezegenlerdir. Aynı zamanda şöyle bir bilgi de verebiliriz. İç gezegen olarak söylediğimiz dört gezegen de karasaldır. Karasal. Dış gezegen olarak söylediğimiz dört gezegen ise gazdan oluşur. Gazdan oluşur. Şimdi buna göre iç gezegenlerde Dünya ve Dünyayı ve Mars'ı söylediğine göre buraya Merkür ve Venüs'ü koyacağım. Dış gezegenlerde Neptün'ü ve Satürn'ü söylediğine göre Jüpiter'le Uranüs'ü koyacağım. Jüpiter ve Uranüs. Bu şekilde sorumu çözüyorum. Devam ediyorum. İkinci soru. Yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? Güneş sistemi ile ilgili yorumlar aşağıdaki gibidir. Birinci yorum şöyle diyor. Güneş gündüz vakti dünyadan görünen tek yıldızdır. Evet, güneş bir yıldızdır ve gündüz vakti görünen tek yıldızdır. Evet, bu yüzden bu ifade doğru bir bilgi içerdiği için doğrudur. İkinci yorum, güneşe en yakın gezegen Merkür, en uzak gezegen Plüton'dur. En yakın gezegen evet Merkür'dür ama en uzak gezegen ise Neptün'dür. Neptün. Plüton zaten cüce gezegen olduğu için gezegenlikten çıkarıldı. O yüzden Plüton bir gezegen değildir. Evet, doğrusu bu olduğu için bu ifade yanlış. Üçüncü yorum, dünyamız karasal ve aynı zamanda bir iç gezegendir. Az önceki soruda da geçiyordu. Evet, karasaldır. Evet, bir iç gezegendir. Çünkü ilk dört gezegen içinde, yani güneşe yakınlığına göre ilk dört gezegen içinde yer alır. O yüzden bu ifade de doğrudur. Hangileri doğrudur demiş. O zaman bir ve üç doğrudur.
Üçüncü soru, özellikleri sayılan gezegen hangisidir? Bakıyorum. Yüzeyindeki çukurlar aydakine benzer. Bunun anlamı şudur. Demek ki ya bir atmosferi yok ya da çok ince bir atmosferi vardır. Rengini yüzeyindeki demir içerikli maddelerden alır. Evet, bu bizim için önemli bir ipucu. Çünkü demir içerikli maddeler dediği zaman aklımıza ilk olarak Mars gelir. Çünkü Mars'ın rengi sahip olduğu demir içeriklerinden dolayı kızıldır, yani kırmızıdır. Kızıl gezegen denir. Güneş sisteminin en büyük dağı yani Olimpos Dağı burada yer alır. Evet, bu da bir bilgi içeriyor. Evet, bu iki ipucu bana Mars olduğunu söylüyor. Evet, Mars'ın ince bir atmosferi vardır. Atmosferi yoktur diyemem. İnce bir atmosferi olduğu için e, ona çarpan gök taşları, kraterler, yani hep aydaki çukurlara benzer çukurlar oluşturur. Evet, cevabım Mars'tır. Mars doğru cevap. Mars'la ilgili aynı zamanda iki uydusu vardır. İki uydusu var. İkinci en küçük gezegen. En küçük gezegen. Birinci en küçük gezegen Merkür'dür. Ondan sonra ikinci en küçük gezegen olarak Mars gelir. E, güneşe yakınlığı, güneşe yakınlık açısından yakınlıkta dördüncü sıradadır. Bunların da kolay yollarını söyleyeceğim. Nasıl bulunur dördüncü sırada, küçüklükleri nasıl bulunur? Bunların e, kodlamalarını vereceğim daha doğrusu. İnce bir atmosferi var demiştik. İnce atmosferi var ve halkası yok. Ee, soru çözümü olduğu için tüm gezegenlerin böyle özelliklerinin hepsini vermeyeceğim. Burada Mars geçtiği için Mars'ın özelliklerini en azından verelim. Bunlar ezber. Bazı burada Olimpos Dağı gibi e, demir içerikten dolayı, kızıl olmasından dolayı, renginden dolayı bunlar önemli ipuçları. Bunları bilmek zorundasınız. Bunlar sadece bu gezegene ait özelliklerdir. Ama e, örneğin e, çukurlar olması sadece Mars'a özgü değildir. Biz bunları bildikten sonra bu ipuçlarıyla hangi gezegenden bahsettiğini kolaylıkla bulabiliriz. Evet, devam ediyorum. Dördüncü soru. Güneşe uzaklığı, bakıyorum boşluk doldurma. Güneşe uzaklığı nedeniyle nokta nokta gezegeninin dış yüzeyi en soğuk gezegendir. Güneşe uzaklığına baktığımız zaman en uzakta Neptün bulunur ve Neptün evet buz yapısı buzdan oluşur. O yüzden buz dış katmanında daha çok vardır diyelim en azından. O yüzden cevabım Neptün'dür.
Kendi ekseni etrafında diğer gezegenlerden farklı olarak doğudan batıya doğru dönen tek gezegendir. Evet, bu da aynen daha önceki soruda olduğu gibi önemli ipuçlarından biridir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Diğer tüm gezegenler batıdan doğuya dönerken sadece Venüs tersi onların doğudan batıya doğru döner. Etrafında gaz, taş, buzdan oluşan gösterişli halkalara sahip olan gezegendir. En gösterişli halkaları olan Satürn'dür. Satürn. Satürn'ün halkaları çok gösterişlidir ama tek halkalı gezegen değildir. Örneğin mesela şöyle buraya yazarsak Uranüs'ün on kadar halkası vardır. on halka. Onun dışında Neptün'ün ince bir halkası vardır. Neptün ince halkalı. Jüpiter'in bir karanlık halkası vardır. Şuraya yazalım. Jüpiter'in karanlık halkası halkası var. Evet, diğer soru nokta nokta gezegeni halk arasında Zühre veya Çoban Yıldızı olarak bilinir. Bu da Venüs'ün diğer ismidir. Venüs. Beşinci soruda şöyle diyor. Yukarıda bahsedilenlerden hangisi göktaşı çukurudur? Göktaşı çukuru veya meteor çukuru arasındaki fark, göktaşı çukuru eğer dünyada ise, dünya, dünyada ise bu göktaşı çukurudur. Eğer uzayda herhangi bir gezegende veya herhangi bir uydudaysa, yani dünya dışındaysa buna meteor çukuru deniyor. Bakalım hangileri göktaşı çukurundan bahsetmiş. Meteorların diğer gezegen ve uydularda oluşturduğu çukurlardır. Bu meteor çukurudur. Yani aradığım bu değil. Meteorların yeryüzünde oluşturduğu çukurlardır. Evet, bu bahsettiğimiz bu göktaşı çukurudur. Yeryüzünden kas, kasıt burada dünyadır. Dünyanın diğer ismi yer küredir, biliyoruz. Barringer ve Morosco dünyamızdaki en önemli çukurlardır. Dünyada olduğunu söylediği için bunların neler olduğunu, yani bunların nerede olduğunu bilmeseniz bile bunların göktaşı çukuru olduğunu anlarsınız. O yüzden bu da doğru cevaptır. Bunların hangisi göktaşı çukurudurdan bahsetmiştir dersek iki ve üç. Bu arada son soruya geçmeden şu dünyadaki sıralama ve büyüklük sıralaması ile ilgili kısaltmalardan bahsedeceğim. Öncelikle biliyoruz ki büyüklük sıralaması küçükten büyüğe doğru basit bir yöntem var. Şöyle mesela şöyle diyeyim, küçükten büyüğe gezegenleri sıralamak istiyorsak şöyle diyebiliriz. Mehmet'e mama verdim dedi. Neden uyumadığını soran Jale'ye. Mehmet'e mama verdim dedi. Neden uyumadığını soran Jale'ye. Burada Mehmet'ten e, kasıt biliyoruz ki Merkür en küçüğü. Sonra Mars geliyor. Mars'tan sonra Venüs. Sonra Dünya. Sonra N Neptün. U Uranüs. S Satürn. En büyüğü de Jüpiter olduğunu biliyoruz. Jüpiter. Bu küçükten büyüğe sıralamasıdır. Güneşe uzaklık ise güneşe yakından uzağa sıralamaya gelirsek, onu da farklı bir kalemle yapalım. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı? Vedat, meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı? Biliyoruz ki M burada en yakın olan Merkür, Venüs, Dünya, M Mars, J Jüpiter, Jüpiter, S Satürn, U Uranüs, N de Neptün. Bu kısaltmalar sayesinde işte büyüklükte dördüncü sırada ya da büyüklükte beşinci sırada gibi ifadeleri kolaylıkla bulabilirsiniz. Evet, diğer soruya, son soruya geçiyorum. Evet, son soru asteroidlerle ilgili. Diyor ki asteroidlerle ilgili hangileri doğrudur? Bu da bir bilgi sorusu. Bunu bilmezseniz yapmanız çok zor. Çoğunlukla Mars ve Jüpiter arasında bulunur. Bu doğru bir ifadedir. Bu zaten asteroid kuşağıdır. Mars ve Jüpiter arasında en büyük oranda bulunur. O yüzden bu ifade doğrudur. Kütle çekimi çok azdır. Bu sebeple şekilleri düzensizdir. Tam küre şekli almamıştır. Küçük oldukları için, bu da doğrudur bu arada. Küçük oldukları için bu şekilde olabiliyorlar.
Kendi kütlelerinin çekimleri az olduğu için o dönmeden dolayı yuvarlak hale tam gelemiyor. Tam bir küre şekli almıyor. Bu da doğrudur. Uyduları ve atmosferleri yoktur. Şimdi atmosferleri yoktur. Bu ifade doğru. Ama uyduları olabiliyor. Buna şöyle diyorum. Uydusu olabilir. Olabilir derken olanlar var, yani bunu kastediyorum. E, o yüzden bu ifade yanlıştır. Cevabım bir ve ikidir. Hangileri doğrudur diyor. E, bilinenler mesela Güneş sistemindeki en büyük asteroid Ceres diye bir asteroid. Bu en büyüğü diyelim. En büyük. Birkaç tane bilseniz fena olmaz. Mesela Vesta, çok havalı isimleri var. Hermes. Duymuşsunuzdur. Icarus. Icarus diye yazılıyor. Icarus diye okunuyor. Mesela Trojan. Bunlar bilinen asteroidler. Yani çok bilinen asteroidler daha doğrusu. En büyüğü dediğim gibi Ceres. E, bu da son sorumdu. E, soru çözümlerini tutunmalar, tutunmalarla yani ay ve e, güneş tutulmalarıyla devam edeceğim bir sonraki soru çözümünde. E, o zamana kadar herkese iyi çalışmalar.